Sence bu gömlek nasıl? Önce onu sorayım.
Çok iyi.
Bir de buna bak.
Çok iyi.
Bu?
O çok güzel.
Suna, ben senin yorumunu istiyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel diyorsun hepsine.
İkisi de birbirinden güzel, ne yapayım?
Tamam, sen böyle karar veremiyorsun. Üzerinde görmen lazım değil mi?
Kayra uyanmıştır.
Ya bir dur. Geciktim diyorum, yardımına ihtiyacım var diyorum. Lütfen.
Tamam. Ben Kayra'nın sesini duyuyor gibiyim. Gitsem mi?
Uydurma, ben duymuyorum. Ya 10 saniye diyorum, 10, 10. Tamam, hazırım. Nasıl oldu?
Çok iyi.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Yakalarımı düzeltir misin? Çok geciktim ya.
Kayra uyanmıştır artık, ben gideyim.
Suna.
Hı.
Sağ ol.
Al anne.
Bu ne bir tane?
Hediye ben yaptım.
Beğendim. Çok güzel olmuş.
Anne babamı da göstersene.
Neymiş o? Ver bakayım.
Aramızda kalsın bir tanem, bana yapmışsın. Ne gerek var?
Ya anne babama da göster.
Ver, ver.
Aşkınızı çizdim.
Hmm.
Şu ne? Ahtapot mu?
Evet hani geçen gün annem babama ahtapot gibi sarılmıştı ya işte onu çizdim.
Sen de ne abarttın şunu be çocuğum, ha?
Yok yok, Hayri haklı. Fıstıkım öyle bir sarıldı ki bir an boğuluyorum sandım.
Evet, oldu. Hadi bakalım eşek arısı okula.
Erken değil mi daha?
Evet, biraz erken ama bu sefer de öyle olsun. Hadi bakalım yürü. Koş çantanı al. Hadi.
Aylin. Kayra'yı bıraktıktan sonra beni de bırakır mısın? Ayağım hala geçmedi de.
Olmaz.
Olmaz mı? Niye?
Şeyden araba kullanmamı söyleniyorsun ya sen şimdi. Ben sarsarım. Ayağın işte sakat hala, gerilirim, kötü olur. Hayri bırakabilir gibi seni, öyle gözüküyor.
Yo. Benim işim var evde ya bütün gün. Mümkün değil.
Ya sen ne saçmalıyorsun? Alt tarafı yarım saat yol gideceğiz. Tamam söylenmeyeceğim, merak etme.
Anne babam da mı geliyor?
Bilmem. Anneni ikna edebilirsek geleceğim ben de.
Geliyor bir tanem, geliyor. Baba da geliyor.
Yes.
Hı hı.
Geliyormuşum. Al bakalım.
Burcucuğum ne haber?
İyi Rafet abi konuşabildi mi Hande Hanım'la?
Yok. Bekliyoruz. Şikayetçi değilim, keyfim yerinde yani. Ne güzel değil mi? Seninle kurumsal bir çatı altında da birlikteyiz.
Aynen.
Ben böyle işim olmadığı zamanlar gelirim buraya ya, dertleşiriz seninle.
Ya çok iyi olur da işte şoförler üst kata çıkamıyorlar pek.
Üşeniyordur onlar, üşeniyordur. Ben üşenmem, ben çıkarım, rahat ol sen, merak etme.
Peki.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Niye iyi olmayayım ki?
Yani işte nişan hattına ayrılık falan zor süreçler ya, o yüzden.
Onu diyorsun. Yo, gayet iyiyim.
Neden?
Anlamadım.
Yani işte dedim ya zor süreçler diye tabii. Yani hayatına yeni biri girdiyse bilemem de.
Yani
Rafet Bey, Hande Hanım bekliyor.
Sen bu kahvehanenin sahibi değil miydin? Ne oldu, orası kapandı mı?
Yok yok, yani orayı zaten babamla birlikte işlettiğimiz için işte Nejat Bey de bu işi teklif edince.
Anladım, tamam. İsmin neydi?
Rafet.
Rafet. Benim uyulmasını istediğim bazı kurallarım var. 1. Şirket dışındayken yanımdan ayrılmayacaksın. 2. Eğer yanımda değilsen çağırdığımda 5 dakika içinde yanıma geleceksin.
Yani ya 5 dakikadan daha uzaksa?
Mümkün olan en kısa zamanda işte. Sözümü de kesme. 3. Arabada her ne konuşulursa konuşulsun duymayacaksın, bilmeyeceksin. 4. Laubaliliği, lakaytlığı sevmem. Canan sözleşmeni hazırlıyor. Bu anlattıklarımı orada okuyacaksın zaten, imzalarsın. Ha bir de benim için şirketin ve benim imajım çok önemlidir. O yüzden bugün üstüne 2 takım elbise alırsın. Canan sana yardımcı olur, bir asistan ayarlar yanına. Şimdi ben bir toplantı için çıkıyorum. Sen de o arada işlerini hallet. Hayırlı olsun.
Hayda. Ne haber Burcu?
nasıl geçti?
Aman beni nasıl geçsin? Şunu yap, bunu yapma. Bir sürü laf işte. Bir de bana takım alacaklarmış. Bunu beğenmediler herhalde. Asistanlardan biriyle git dedi. Seni çıkarayım mı kız, mesaiye kadar yırtarsın ha?
Ay benim çok işim var ya. Şunları şey yap.
Rafet Bey, benimle geliyorsun.
Ne? Evet doğru. Ayrılır ayrılmaz özlüyorum kızımı. Ne yapayım? O kadar çabuk büyüyor ki. Daha düne kadar o küçücük araba koltuğuna ben bağlıyordum onu. Ama şimdi emniyet kemerini bile kendi takıyor. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki Suna. Yarın bir gün senin oturduğun koltuğa oturacak, o bırakacak işe beni. Düşünsene. Doğru düzgün tatil bile yapamadı kızcağız benim yüzümden. Haftaya tekrarlasak mı, ne dersin?
Yok be. Gerek yok, baksana zaten yani eziyetten başka bir şey olmadı. Yorulduk ettik, boş ver.
İyi bari. En azından yaşıyormuşsun, onu anladık. Beni bıraktığın için teşekkür ederim sana Suna. Maşallah tatilin aksine full konsantre yola odaklanmışsın. Güzel. Bari ses olsun. Ne yapıyorsun ya? Niye kapattın?
Çok çok bağırdı ya. Başım ağrıyor biraz onda.
Suna senin neyin var?
Bir şeyim yok.
Var var. Hatta dün geceden beri var. Güzel güzel şarkı söylüyorduk birlikte. Arkamı bir döndüm kaybolmuşsun. Ondan sonra bir afralar tafralar, surat asmalar. Ne oluyor?
Vallahi hiçbir şey yok ya. Gerçekten hiçbir şey yok. Yemin ediyorum seninle hiç alakası yok bile. Ya sinyal verip geçsene. Ne biçim? Yürü konuşma yürü. Önüne bak. Allah Allah.
Suna bir sakin olur musun lütfen? Ne yapıyorsun?
Abi sinyal vermedi, önüme kırdı, görmedin mi ya?
Tamam ama hızlı gidiyorsun sen de.
Hah. Şimdi bak sürücüme laf etmeye başladık gene.
Laf etmiyorum sürücülüğüne. Normalde bu kadar agresif kullanmıyorsun.
Toplantına yetiş diye yapıyorum.